Ha ben anlamıyorum ki şöyle bir canlıyı beslemenin insanlığa ne zararı olabilir? Biri bana söyleyebilir mi? Bu canlının insanlığa zararı nedir? Biz tecavüzcüleri besliyoruz. Vatan hainlerini besliyoruz. Hırsızları besliyoruz. Biz şuncacık güzelim hayvanı mı besleyemeyeceğiz? Değil mi? Utansınlar oğlum. Utansınlar. Böyle saçma sapan yasa çıkarmaya utansınlar. Biz sizi sevmeye, beslemeye devam edeceğiz. Tamam mı güzel oğlum? Keyfine bak sen. Öpüyorum.